Çok üzücü bir haber aldık. Şehitlerimiz var.
Avrupa Kayserililer Birliği ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yurt dışında yaşayan vatandaşları Kayseri'de buluşturacak on üç otuz bir Temmuz Avrupa'daki Türkler Kayseri Buluşması programı kapsamında sanatçı Murat Kekilli sahne alırken konser şehit haberi nedeniyle erken sonlandı.
Çok üzücü bir haber aldık. Şehitlerimiz var. Bu konseri artık veremem. Çok büyük özür diliyorum hepinizden. Kayseri şehidimiz de var. Mekanları cennet olsun. Sevgili dostlarım, beni bağışlayın. Bizi bağışlayın. Bu konser artık şu anda verilemez. Kem günleri atlatalım. Mekanları cennet olsun şehitlerimizin. Biz onların sayesinde ayaktayız. Onların sayesinde hayattayız. Vatan sağ olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Böyle ayrılmayı gerçekten istemiyordum. Özür dilerim. Hepinizden çok özür dilerim. En kısa zamanda inşallah bir daha buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Avrupa Kayserililer Birliği ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi on üç otuz bir Temmuz tarihleri arasında yurt dışında yaşayan vatandaşları Kayseri'de buluşturacak. Avrupa'daki Türkler Kayseri Buluşması programı düzenlendi. Bu kapsamda birçok ünlünün sahne aldığı programda on yedi Temmuz akşamı Murat Kekilli sahne aldı. Kayserili vatandaşların katıldığı konserde Kekilli hayranlarıyla fotoğraf çekinerek şarkılarıyla keyifli anlar yaşatırken şehit olan askerimizin haberini almasıyla konser erken sonlandırıldı.
Ölmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!